Merhaba arkadaşlar. Size jel akü, lityum akü nasıl şarj edilir? Şarj cihazına ihtiyaç olmadan nasıl bir şarj yapabilirsiniz? Onu göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi 12 voltluk, 12 volt 2 amperlik bir şarj cihazımız var. Normal adaptör bu. Şöyle görüldüğü gibi. Bir de akü şarj kontrol cihazı. Bunu bağladım ben buradan. Şöyle görüldüğü gibi bu sıfırdı, yani bitmiş durumdaydı. Görüldüğü gibi şarj yapıyor. Yavaş yavaş doluyor. Az önce bağladım bunu ben. Kısa bir kablo. Bu adaptörün kablosu çok ince olduğu için şöyle iki tane tel bağladım. 1 artı 1 eksi. Böyle yavaş yavaş da şarjımız doluyor. Fazla uzun sürmez. Şöyle 1-2 saat içinde 12 volt 12 amperlik, şöyle göstereyim size. 12 volt 12 amper jel akümüz dolumu gerçekleşecek. Şöyle görüldüğü gibi şarj ediyor gözüküyor. Yavaş yavaş. Yani böyle basit bir cihazla da şarj kontrol, şarj cihazı yapabilirsiniz. 12 voltluk bir adaptör, akü şarj cihazı, şöyle görüldüğü gibi akünüzü rahatlıkla şarj etmeniz mümkün. Böyle basit bir şey yaptım. Akü bağlantılarına bağladım. Güneş paneli olan yere de 12 voltluk akümü, adaptörümü bağlantısını gerçekleştirdim.